Devam kitapları neden aynı yayın evinden çıkmaz? Herkese merhaba. Dev dev bir kargo açılımıyla geldim. Yani benim için çok dev bir kargo açılımı. Daha doğrusu iki ayın olduğu için bu şekilde. Artık bundan sonra iki ayı birleştirip açmayı düşünüyorum kargolarımı. Aynı zamanda yayın evinden gelenler var. Bir tatile gittim, neler oldu? Bu ilk açacağım kargo tatile gitmeden önce gelmişti ve böyle bir iki gün önce falan gelmişti. Bir ara gelmeyecek diye bayağı korktum. Bunu açtım. Çünkü içerisinden almam gerekenler vardı. Daha doğrusu ayracım vardı. Malum ayracımı kaybettiğim için yeni ayraç aldım. Onu almak için açtım. Hemen pratik bir açılış oldu. İçerisinden şunları çıkarttım. Bunlar da bayağı hasar almasın diye koruyucu koymuşlar. Death Note serisinin tüm kitaplarını artık tamamladım. Burada hasar almasın diye şey olmuş ama almış. Yok. Neyse. Evet. Death Note'un tüm kitaplarını tamamladım. Geriye sadece okumak kaldı seriyi. İlk yedi kitabını okudum. sekiz, dokuz, on da vardı. Şimdi on bir, on iki, on üçü de aldım. Bunları da hepsini okuyacağım inşallah. Death Note'u tamamlayacağım. Şöyle bir kitap aldım. Asıl Vazgeçersen Kaybedersin diye görme engelli bir kişi tarafından yazılmış. Kitabın içeriği hakkında sıfır bilgiye sahibim. Anneme söylenmiş. Annem de almamı rica ettiği için ben de aldım. Ha, Death Note onda çıktı burada. Bunu aldım. Bunun ikincisi de vardı. Nerede? Nerede, nerede, neredesin? Heh. Şu şekilde. Elf Kral ile Anlaşma, Peri Prensesi ile Dans. Kitabın sadece fantastik olduğunu biliyorum. Çok güzel yorumlar okudum. Aşırı merak ediyorum. Umarım beğenirim. Pegasus Yayınlarından Yedi Kız Kardeş diye bir gerilim kitabı aldım. Hakkında bildiğim tek şey gerilim kitabı olması. Çizgili Pijamalı Çocuğun ikincisini aldım. Aynı yayın evinden çıkmamış. Neden böyle bir şey yaptılar bilmiyorum. İnşallah boyut olarak aynıdırlar. Kitaplıkların yanına koyduğum zaman sırıtmazlar. Zaten basım farkından dolayı bir sırıtım olacak. Bu duruma çok sinir oluyorum. Devam kitapları neden aynı yayın evinden çıkmaz?
Sebastian Fitzek'ten e, Yolcu yirmi üç aldım. Konusunu gene bilmiyorum. Psikolojik gerilim olduğunu biliyorum. Yazarın birkaç kitabını okudum. Güzel bir tarzı var. Wolfthorn kadar iyi değil bence ama beğendiğim kitapları da oldu. E, Wolfthorn'un tüm kitaplarını tamamlamıştım okumayı. Sıra Sebastian Fitzek'in tüm kitaplarını tamamlamada. Ve artık maraton videosu gelecek olan Ötenazi Okulu'nun dördüncü kitabı. Tamamladığıma göre umarım en kısa zamanda serinin hepsine okuyup bir maraton çekeceğim. Şimdi sırada olanlar da çekiliş için aldıklarım. İpi Kopuk Kuklalar kitabı. Bu imzalı diye aldım. Bakayım imzalı mı gerçekten? Evet, imzalı. Gecenin Hikayesi serisini aldım. Ciltsiz bu arada. Bunun çekilişi olacak inşallah en kısa zamanda. Bir de okuyup beğendiğim Dreamland Milyarderleri serisi. Bunu da gerçekten çok severek okudum. Sadece ilk kitabı çok fazla beğenmemiştim ama iki ve üç benim için efsaneydi. Zaten iki ve üçün maraton videosu da bulunuyor. İlk de güzeldi bu arada, yani kötü değildi ama iki ve üç daha iyi. Evet, diğer B K M kitabı. Evet, diğer B K M kitap kargosunu açalım. Konuşamıyorum. dört. Bu Uyumsuz serisinin dördüncü kitabı. Aslında dördüncü kitabı da denmez. Koleksiyon kitabı olarak yazmıştı üzerine. Burada her şeyi For'un gözünden okuyoruz. Bu bakımdan çok heyecanlıyım. Çünkü Pazarlıkçı serisinde erkek karakterin gözünden okumayı sevmiştim. Bunu da seveceğimi düşünüyorum. Zaten bir süredir almayı düşündüğüm ama bir türlü almadığım kitaptı. Şu an mutluyum. Bu babamın kitabı. Bu babamın kitabı. Dört tane kitabı vardı onun. Çıkar ikisi de. Evet. Saç Örgüsü'nün yazarından bir kitap daha aldım. Bu kadının kalemine çok bayıldım gerçekten. Saç Örgüsü'nü okudum, Uçurumu okudum. İkisi de çok güzeldi. Sıra bunda. Bunun da güzel olacağını düşünüyorum. Evet. Gözünü Aç Danny Brown. Bunun ilk kitabının adı şu an aklıma gelmiyor ama neydi ya? Şuralarda yazıyor mudur ki acaba? Uf, var ya.
Neyse. Ee, <laughs> şu an yalvarsanız adını bulamayacağım. Burada kitaplıkta aslında hemen arkada bir olması lazım. Evet. Şurada. Bunun ikincisi ama karakterler burada Chloe Brow'u alıyor. Burada Danny Brow kız kardeşi diye biliyorum. Evet. Bu tarihi bir kitap. Yavuz Bahadıroğlu'nun kitabı. Annem bu yazarı çok seviyor. Bizim de okumamızı çok istiyor. Ben bir kitabını okumuştum. Dili biraz ağır olduğu için çok fazla eski Türkçe falan kullanıyor. O bakımdan bana pek hitap etmemişti. Ama okur muyum? Okurum. Çünkü tarih seviyorum. Son zamanlarda çok fazla gördüğüm Hayalci kitabı ve ikincisi olması lazım Kabus Perisi. Bunu da çok fazla merak ediyorum çünkü çok fazla övüldü. Yorumuna güvendiğim kişiler tarafından da övüldüğü için ben de merak ediyorum. Aldım, basımı falan da çok güzel bu arada, bayıldım. Babamın kitabı. Babamın kitabı. Babam genellikle ekonomi üzerine okuyor çünkü kendi alanı bu. Üniversitede akademisyen, profesör kendisi. İşletme alanında. Öyle olunca hep ekonomiyle ilgili kitaplar okuyor. Evet, benim sevdiğim yazar olan Paulo Coelho, Bright kitabını aldım. Evet, Merve Akyüz'ün bir kitabını aldım. Bunun Son İmparator serisi çok güzeldi. Üçüncü kitabını heyecanla bekliyorum. Şu an basında olduğunu biliyorum. Bir an önce çıksa ve elime gelse de heyecanlıyım. Bu da yazarın ilk kitabı. Bunu da merak ediyorum çünkü gerçekten bence iyi bir kalemi var kendisinin. Bu da Yavuz Bahadıroğlu'nun bir kitabı. Özgürlük ve Devrim. Fırtınalar İmparatorluğu serisinin ikinci kitabı. İlk kitabını çok beğenerek okumuştum. İkinci kitabı bana Martı'dan gelmedi. Ben de aldım. Bunu okumak için de çok heyecanlıyım. Burada bir yazar arkadaşıma aldığım hediye var. Bunu açıp bozmayacağım. E, defterle kalem var. Çok güzel paketlemişler ama ben bunu direkt bu şekilde ona gönderdiğim için size açıp gösteremeyeceğim. Ve bir oyun aldım. Yasak kelime gibi tabu tarzı bir oyunda ama tabudan daha uygun fiyatlı olduğu için bunu tercih ettik biz. Yani tabu tarzı bildiğin tabu yani. İçerisinde kuklası, işte sessiz anlatma, çizerek anlatma. En az üç kelime kullanarak anlatma nasıl olacak be? Vay, bayağı iyi bir sete benziyor. Keyifli oynayacağız inşallah.
Evet, bunu da böyle kenara aldık mı? Sıra geldi Artemis'ten gelen bu kutuyu açmayı. Bunun için çok heyecanlı ve mutluyum. Bunu biliyorum. Bunu aslında birçoğunuzun bildiği bir seri. Ay Günlükleri serisinin yeni basımı. Gerçekten. Ah, çok mutluyum bunun için. Ben ilk kitabını okumuştum sadece. Serinin diğer kitaplarını tamamlamayı düşündüğüm bir dönemde basımının değiştiğini gördüm. Bu da beni mutlu etti açıkçası, yalan yok. Yeni basımda hepsini tamamlamayı düşünüyordum. Sağ olsun Artemis'in göndermesiyle beraber şu an buna sahibim. Bu da ayrı bir mutluluk. Çok da güzel paketlemişler gerçekten. Ulaşabilmek, paketi açabilmek emek istiyor. Evet. Devam ediyor. <laughs> Çok güzel. Buna da bir maraton yaparız diye düşünüyorum. Harika duruyor. Artemis'ten devam edelim. Daha doğrusu Artemis Milenyum'dan devam edelim. Bunu böyle açalım biz. Açarmışız. Ay Çarpması. Tasarım olarak yine harika bir kitap geldi. Yani sadece tasarımıyla okutturuyor mu Artemis Milenyum? Bence okutturuyor. Son olarak Olimpos yayınlarından gelen kargoyu açıyorum. Burada heyecanlı olduğum bir kitap var. Yani yazarın bir önceki kitabı çok iyiydi. Yanlış Yer, Yanlış Zaman kitabı. O yazarın kitabı var içerisinde. Bunun için çok heyecanlıyım. Hemen okumak istiyorum o kitabı. Büyük ihtimal hemen de okurum. Ve aynı zamanda bir distopya da var. Onun için de heyecanlıyım. on birden Kaçış'ın ikinci kitabı geldi. on biri Yıkmak. Seri kaç kitap olacak bilmiyorum ama üçlemeymiş, üstünde yazıyor. Evet, on bir üçlemesi. Üçüncü kitabı da bir an önce çıkarsa harika olur.
Bu da Dikenler Şehri serisinin ikincisi. Alevlerin Lordu. Ve bu. O gece Yanlış Yer, Yanlış Zaman kitabının yazarı. Of, bunun için gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü o kitap çok çok iyiydi. O kitabın da çok çok iyi olacağından emin bir şekilde okuyacağım. Yani böyle bir şeye emin olacağını okumak gerçekten, nasıl bir cümleydi bu? Bir şeyin güzel olacağından emin olarak okumak gerçekten harika bir duygu. Bu kadar. Şimdi bana etrafı toplamak düşer. Beni izlediğiniz, beni sabrettiğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum.